Ben Kezban Taşar, Pamukkale Üniversitesi Çağrı Merkezi Hizmetleri ikinci sınıf öğrencisiyim. Hocalarımız eşliğinde arkadaşlarımızla birlikte fuarı dolaştık. İş olanaklarını e, araştırdık. Yani Çağrı Merkezi açısından e, birçok çağrı merkezi sektöründe hani iş alımlarında ya da iler, ileriki zamanlarımızda staj zamanında yani mülakatta neler sorulur, neler yapılır, ileriki zamanlarda bize nasıl avantajlar sağlayacağı konusunda bilgiler aldık. Birçok konuda iş başvuruları yaptık. Eee C V'lerimizi bıraktık. Geri dönüş yapılacağı konusunda e, teminat ver, verildi bize. Çok eğlenceli, güzel vakitler geçirdik. Bizler için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Meslek hayatıma öncelikle burada en çok hani keşfettiğim şey girişimci bir yapıya sahip olmanın etkisi oldu. Önce bir girişim, girişimci olmamız gerekiyor. Ee, hiçbir şekilde geri çekmememiz gerekiyor. Araştırıp hani bilginin üzerine doğru ilerlememiz gerekiyor. Daha sonra meslek hayatıma e, fuarın katkısı, hani C V'lerimizi bıraktık. E, iş olanağı, kariyer açısından çokça faydası olacağını düşünüyorum. Kesinlikle gerçekleşmeli. Şöyle ki birçok arkadaşımız e, sağlık nedeniyle gelemediği durumlar olmuştu. Denizli'de yapıldığı takdirde katılımın daha fazla olacağını ve bence kesinlikle kariyer açısından çokça hani etkisi olacağını düşünüyorum.